Bu gerçekte bir geyik değil ve onunla karşılaşmayı asla istemezsiniz. Ancak karşılaşırsanız da bu genellikle ıssız bir yolda, gece geç saatlerde ve yalnızken olacaktır. Bir geyiğin görüntüsünü taklit eden bu varlıklar ilk olarak Mavi Sırtlı Dağlar adı verilen bölgede keşfedilmişlerdir. Keskin dişlere, vahşi kükremelere ve korkunç bir görünüme sahiplerdir. Ayrıca etle beslenirler. Bazen iki ayak üzerinde durdukları ve ön ayaklarını elleriymiş gibi kullanabildikleri söylenir. Bazıları onların kötü bir lanetin etkisiyle bu hale geldiğine inanıyor. Eğer korkunç görünen bir geyik fark ederseniz, onun gözlerine kesinlikle bakmayın. Eğer sizi fark ederse artık her şey için çok geç. Yalnızken bir şeyin size seslendiğini duyarsanız asla cevap vermeyin. Gece tek başınıza yürüyorsanız ve arkanızda bir şeyin varlığını hissederseniz her şey normalmiş gibi davranın. Çünkü hayatta kalmanız buna bağlı. Bu arada